Merhaba arkadaşlar, D G S için yine bir mantık sorusu dizisini çözeceğiz. İlk önce metnimizi bir okuyalım. Bir film festivalinde bilim kurgu ve korku türünde L, M, N, O ve P filmlerinin pazartesiden pazara kadar yedi gün süren gösterimine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Her film ikişer kez gösterilmiştir. Aynı film art arda iki gün gösterilmemiştir. L, M, N filmleri bilim kurgu, O, P filmleri ise korku türündedir. Evet, burada kesin bir bilgimiz var. Buna dikkat ediyoruz. Pazartesi, perşembe ve pazar günleri farklı türden iki, diğer günlerde ise birer film gösterilmiştir. Pazartesi ve pazar günleri aynı korku filmi gösterilmiştir. L filminin ilk gösterimi cuma günüdür. Yine kesin bir bilgi. Cumartesi günü P filmi gösterilmiştir. Şimdi günleri bir yazalım. Günlerimizi yazdıktan sonra kesin bilgilerimizi bu şekilde tabloya yerleştirdik. L'nin ilk gösterim günü cuma günüymüş arkadaşlar. İki defa gösterime girmesi gerekiyor. Zaten kalan tek gün neresi? Pazar günü. Demek ki pazar günü de L gösterime girecek. Diğer bir verimiz burada ne diyor? Pazartesi ve pazar günleri aynı korku filmi gösterilmiştir. Yani pazartesi günü bir korku filmimiz var ve aynı ama ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden buraya bir X yazalım ve korku olduğunu belirtelim. Burada da X yazdık ve korku olduğunu belirttik. Aynı korku filmi. Şimdi bizde kaç tane korku filmi vardı? İki tane korku, korku filmi vardı arkadaşlar. Baktığımızda O ve P. Şimdi P'yi kullanmışız. Cumartesi günü P yayınlanmış. İkincisi yayınlanacak. Ama burada pazartesi ve e, pazar günleri yayınlanan korku filminin aynı olduğu söyleniyor. O zaman ne kaldı korku filmlerinden elimizde? Sadece O. X yerine ne yazacağız? O yazacağız arkadaşlar. X gitti, yerine O geldi. Kesinleşmiş oldu. Bilim kurgu türünden L filminin iki gösterim günü de tamamlandığı için L'yi de çıkartıyoruz. Ne kaldı bilim kurguda? M ve N arkadaşlar. Bir öncülümüzde ne diyordu? Pazartesi, perşembe ve pazar günleri farklı türden iki, diğer günlerde ise birer film gösterilmiştir. Demek ki burada korku filmi varsa bilim kurguda olacak arkadaşlar. Şuraya bir bilim kurgu da ekleyeceğiz. Pazartesi, perşembede de bir bilim kurgu olacak. <clears throat> Pazar günü zaten onları yerleştirdik. Burada da bilim kurgu artı ne olacakmış? Korku. Buraya iki film birden yerleşmesi gerekiyor. İki film, iki film, iki film. Buralarda bir film, bir film şeklinde olacakmış arkadaşlar. Baktığımızda elimizde iki tane korku filmi vardı. O ve P. Bunlar ikişer kez gösterimde olacaktı. O'nun birinci gösterimi bakın burada pazar günü, bir gösterimi de pazartesi günü. P'nin gösterimine bakıyoruz. Cumartesi günü bir gösterimi var. Diğer gösterimi ne zaman? Şöyle düşündüğümüzde az önceki bilgimiz işimize yarayacak bakın. Onu da buraya koyuyoruz arkadaşlar. Yani P'nin yeri belli oldu artık. Salı ve çarşamba kalan boşluklarda isimlerini bilmiyoruz fakat ikisi de bilim kurgu türünden film olmak zorunda. Çünkü bunlar bitti. Bunları yerleştirdik yerlerine. Elimizde kalan M ve N e, filmleri. Bunların yerleri konusunda kesin bir bilgimiz yok. Burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Bunların yerleri bilinmiyor. Şimdi elimiz, elimizdeki bu bilgilere dayanarak sorumuza bir bakalım. Buna göre demiş pazartesi, çarşamba ve pazar günlerinden hangilerinde gösterilen filmler kesin olarak bilinmektedir? Pazartesi, çarşamba, pazar. Pazartesi, çarşamba, pazar. Hangisi kesin arkadaşlar? Pazardaki iki film de kesin bakın. L ve O filmi kesin. Burada ise O var, diğeri belli değil. Şuradakiler belli değil. O yüzden cevabımız pazar olacak. Sadece belli olan, net bir şekilde ortada olan pazar günü oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diyor arkadaşlar. Kesin olarak yanlıştır. Salı günü N filmi gösterilmiştir. Bakıyoruz, kesin olarak yanlıştır diyemeyiz, gösterilmiş olabilir. Bu değil cevabımız. Çarşamba günü M filmi gösterilmiştir. Çarşamba günü M gösterilmiş olabilir, gösterilmemiş de olabilir. Kesin değil. Pazar günü O filmi gösterilmiştir. Bu kesinlikle doğru. Perşembe günü N filmi gösterilmiştir. Perşembe günü N filmi gösterilmiş olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Çünkü bir bilim kurgu hakkımız var burada. Korku filmi P gösterilmiş. Bir de bilim kurgu hakkı var. İkinci film olarak bu da gösterilmiş olabilir. Pazartesi günü P filmi gösterilmiştir. Pazartesi günü P filmi gösterilmiş olamaz. İki tane gösterimi var. Birisi Perşembe, birisi Cumartesi arkadaşlar. O yüzden cevabımız Edirne oldu. Diğer sorumuzda aşağıdakilerden hangisi kesin olarak bilinmektedir diyor. O filminin gösterildiği günler kesin olarak biliniyor mu? Evet arkadaşlar, biliniyor. Birisi pazartesi, diğeri pazar günü.
Cevabımız Adana olacak. Diğer soru şıklara da bir bakalım. N filminin gösterildiği günler belli değil arkadaşlar. M filminin gösterildiği günler belli değil. Bunların hepsinde olabilir. Pazartesi günü gösterilen filmler bir tanesi var, diğeri yok arkadaşlar. Bilim kurgu türünde olanı belirleyemedik hangisi olduğunu. Perşembe günü gösterilen filmler bir tanesi belli, o da P filmi, diğeri belli değil arkadaşlar. Cevabımız Adana olarak devam ediyoruz. Salı günü M filminin gösterildiği biliniyorsa, evet salı günü M filminin gösterildiği biliniyorsa, şuraya bir notumuzu alalım. Eğer M filmi gösterilmişse diyor, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Cuma günü N filmi gösterilmiştir. Cuma günü N filmi gösterilmiştir diyemeyiz. Cuma günü çünkü çift film gösterilmiyor. Tek film gösterimde o da zaten var orada. Pazar günü P filmi gösterilmiştir. Pazar günü ile alakası yok. Bunu da diyemeyiz. Çarşamba günü O filmi gösterilmiştir. Bununla hiç alakası yok. O'nun günü zaten belli. Perşembe günü M filmi gösterilmiştir. Şimdi pazar, e, salı günü M gösterilmişse iki film art arda olamaz diye bir öncülümüz vardı, kuralımız vardı. O yüzden M'den sonra bir daha M olamayacağı için ya da öncesinde olamayacağı için Perşembedeki bilim kurgu hakkını M olarak kullanmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımız Perşembe günü M filmi gösterilmiştir olacak. Cumartesi günü L filmi gösterilmiştir. Cumartesi günü L filmi gösterilmiştir diyemeyiz. Tek film hakkı var. O, o da pardon L filmi Cuma günü. Evet, Cuma günü, Cumartesi günü L filmi gösterilmiştir diyemeyiz. Zaten orada P filmi gösterilmiş. L'nin gösterimleri Cuma ve Pazar günleri olacaktı. Evet, sorularımız burada bitti. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.